Bu videomuzu Instagram'da kısa Reels videosu olarak atmıştık. Ama gelin biraz daha detaylıca olarak YouTube kanalımızdan izleyelim. Elimizde hangi malzeme hangi fikre uyuyor birleştirip bulup onu uyarlıyoruz. Ve yine bir Pinterest fikriyle karşınızdayız. Tavuklarımıza ekstra bir yemlik yapmayı düşünüyorduk ve bu yemliğin damacanadan çok güzel olacağının kanaatine vardık. Fikri bulduk, malzemelerimiz de elimizde. Hadi gelin nasıl yapıyoruz bakalım. Öncelikle damacanamızın kenarına 4 tane küçük bir çitaya ihtiyacımız var. O yüzden eskiden kalma peteklerimizden 4 tane çita çıkarıyoruz. Damacanamızı kesmiştik. Ters çevirip kestiğimiz yerin altına sabitledik. Ve şimdi çitaları damacananın kenarına vidalıyoruz. Unutmayın, elimizdeki malzemeleri kullanmak her zaman bizi daha iyi hissettirecektir. Çitalarımızı matkabımızla vidaladıktan sonra sağlamlığını da kontrol ediyoruz ve sağlam gibi görünüyor. Ve kalan son vidaları da matkapla yerlerine vidaladıktan sonra işlerimiz tamam gibi. Sizce de güzel olmadı mı? İş göreceğe benziyor gibi. Hadi gelin bunu test edelim. Bu yemliği havada tutacağız. O yüzden öncelikle telimizi ayarlıyoruz. Tavuklar şimdiden sabırsız görünüyor. Yani sizler yapmak isterseniz, bir yere koymak isterseniz koyabilirsiniz. Ama havada durması şu açıdan güzel. Tavuklar en azından içini pisletmez. Ve son aşamaları da tamamladıktan sonra yemlerini dökebiliriz. Kızlar hadi gelin, sofra hazır. Bence bu dönüşüm fikri çok güzel oldu. Bizim içimize sindi. Ekstra bir yemlik olarak da gayet kullanılabilir düzeyde ve sağlam. Yapmak isterseniz gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hem tavuklar hem de biz bu sonuçtan çok memnun kaldık. Onlar yemek ziyafetinin tadını çıkara dursunlar. Sizler de bizi izlemeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.